Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gecenin karanlığında Aslı evde yalnızdı. Yağmur damlalarının cama vurduğu bu ıssız gece evin her zamankinden daha sessiz olduğunu hissettiriyordu. Televizyonu kapatıp yatak odasına doğru yürümeye başladı. Koridordan geçerken mutfaktan bir tıkırtı duydu. Durup dikkatle dinledi ama hiçbir şey yoktu. Belki de rüzgar diye düşündü. Yatak odasına girip kapıyı kapattığında birdenbire ışıklar söndü. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Tam telefonunu almak için komodinin çekmecesini açtığında soğuk bir el omzuna dokundu. Dönüp baktığında arkasında kimse yoktu. Ama o soğuk elin izini hala hissedebiliyordu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Emre, eski bir antikacıdan aldığı küçük bir müzik kutusunu evine getirdi. Kutuyu açtığında eski bir melodi çalmaya başladı. O anda evin içindeki tüm saatler aynı anda durmuştu. Melodi çalarken aynadan kendisine bakan silik bir gölge fark etti. Gözlerini kırpıp tekrar baktığında gölge yoktu. O gece müzik kutusunu kapattı ama melodi durmadı. Sabah uyandığında kutu hala açıktı ve melodi çalmaya devam ediyordu. Emre kutuyu eline aldığında arkasında küçük bir not gördü. Dinlemeye devam et, asla durma. Melodi hiç bitmedi, hatta kutuyu kapattığında bile sürekli çalmaya devam etti.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Alper adında bir genç çocuk vardı. Alper'in en büyük hayali kasabanın en güzel tepesinden gün batımını izlemekti. Ancak yıllardır tepeye çıkacak cesareti bulamıyordu. Bir gün cesaretini topladı ve tepeye doğru yürümeye başladı. Yol boyunca karşısına çıkan güzel çiçekler, cıvıl cıvıl kuşlar ona eşlik etti. Zirveye ulaştığında güneşin yavaşça batışıyla gökyüzü turuncu ve pembe tonlarına büründü. O an Alper hayatında hiç hissetmediği kadar huzurlu ve mutlu hissetti. Hayal ettiği an sonunda gerçekleşmişti ve ona umudun her zaman yakında olduğunu hatırlatıyordu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar deniz kenarında küçük bir balıkçı kasabasında yaşayan Arda adında bir çocuk vardı. Arda her sabah güneş doğarken sahile gider, deniz kabukları toplardı. Bir gün sahilde yürürken parlak ve hiç görmediği kadar güzel bir deniz kabuğu buldu.
Kabuk o kadar büyüleyiciydi ki ona yaklaştığında içinden bir melodinin geldiğini fark etti. Merakla kabuğu eline aldı ve kulağına götürdü. O anda bir anda deniz dalgaları geri çekildi ve önünde küçük bir Yunus belirdi. Yunus Arda'ya teşekkür etti ve ona dileğini gerçekleştirebileceğini söyledi. Arda hemen ailesine sağlık ve mutluluk diledi. Yunus başını salladı ve gözden kayboldu. O günden sonra Arda'nın ailesi her zamankinden daha mutlu ve sağlıklı yaşadı.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Soğuk bir sonbahar akşamında Ali evinin penceresinden dışarı bakıyordu. Uzun süredir görüşmediği kız kardeşi Leyla'nın çocuklukları boyunca biriktirdikleri mektubu bulmuştu. İçinde "Bir gün birbirimizi kaybedersek bu mektupla geri dönelim" yazıyordu. Yıllar önce yaşanan bir tartışma yüzünden birbirlerinden kopmuşlardı. Kalbindeki pişmanlık her harfe dökülüyordu. Tam o sırada telefon çaldı. Arayan bir yabancıydı. "Leyla'yı bugün kaybettik, başınız sağ olsun," dedi. Ali, elindeki mektubu sıkıca tutarak gözyaşlarına boğuldu. Ali bu zamandan sonra kardeşi Leyla'nın mezarına her gün gitti.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sabah ayın arka yüzünde uyanan bir karınca kolonisinde lider olan Zaraf takım arkadaşlarını toplar. Amaçları dünyanın uydusuna sıkışan bir sonsuz döngü kapısını kapatmaktır. Kapının yanında zamanın içinden geçen bir kelebek hapsolmuş halde kanat çırpmaktadır. Kelebeğin kanatları her çırpışta zamanı ileri sarar fakat her seferinde aynı günü yaşatır. Zaraf, zaman akışını bükebilen bir taş bulur. Taşın parlaklığıyla beraber karınca bir insan boyuna ulaşır, kanatları çıkar ve kelebekle beraber sonsuz döngüyü kırmak için sıçrar. Ama sıçrayış sonsuz, kelebek ise hiçtir.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar gökyüzüne dokunabilen devasa bir ağaç vardı. Bu ağaç her gece altına düşen yıldızları kendi dalına takar, sabah olduğunda onları geri gökyüzüne bırakırdı. Bir gün bir çocuk ağacın gövdesine tırmanırken bir yıldızın düşüp kaybolduğunu fark etti. Hızla aşağı inip kaybolan yıldızı bulmaya karar verdi. Yıldızı bulduğunda aniden etrafındaki her şey değişti. Gökkuşağından köprüler, ormanın derinliklerinde canlanan canlılar ve uçan balıklar. Çocuk, bu yeni dünyayı keşfetmeye başlarken ağacın sırrını da çözmeye yaklaşıyordu. Yıldızlar aslında bu dünyanın kayıp ruhlarıydı ve her biri bir dileği gerçeğe dönüştürüyordu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir gün küçük bir köyde herkesin gülümsediği ama hiç kimsenin birbirine bakmadığı bir düğün oldu. Gelin çiçeklerin yerine tavuklar taşıyarak yürüdü, damat ise cebinden bir balon çıkarıp havaya uçurdu. Birden düğün pastası uçmaya başladı ve köyün üstünden geçip uzaklarda kayboldu. Ardından tavuklar birer birer dans etmeye başladılar. Herkes birbirine gülümsedi ama hiç kimse ne olduğunu anlamadı. Bir tek yaşlı kadının gözlerinde minik bir ışıltı vardı. Çünkü o tavukları yıllar önce okumuştu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Saat 3, gece yarısının ötesi. Cem uykusuz bir şekilde bilgisayarının başında çalışıyordu. Birden ekran karardı ve yerine bir metin belirdi. İçeri giriyorum. Sakın ses çıkarma. Cem panik içinde etrafına bakındı. Kapısı kilitliydi, pencereyi kontrol etti. Kimse yoktu. Ancak tam o anda bilgisayarın klavyesi kendi kendine tuşlara basmaya başladı. Ekranda yeni bir mesaj, artık arkandayım. Cem sırtını döndü ama kimse yoktu. Yalnızca odanın köşesinde bir yansıma. Kendi yüzü ters dönmüş bir şekilde gülümsüyordu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir gece yağmur yağarken terk edilmiş bir lunaparka girdi. Dönen bir dönme dolabın sesi rüzgarla karışarak korkutucu bir melodiye dönüşüyordu. İçeri adım attığında lunaparkta kimse yoktu. Ama bir ses her köşeden yankılandı. Beni yakala ya da kaybolursun. Hemen arkasında bir palyaço maskesiyle bir adam belirdi. Yavaşça bir parça gazoz şişesi kırarak önüne koydu ve bir oyun oynamalıyız dedi. Şişe tam onun ellerinin arasındayken palyaço maskeli adam kayboldu. Bir anda maskenin tam arkasında hiç görünmeyen bir surat beliriverdi. Ama o surat da kendi suratından başka bir şey değildi.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar satranç tahtasının büyülü bir versiyonunda her taş kendi iradesine sahipti. Beyaz piyonlar birer asker gibi savaşa giderken siyah atlar gökyüzünde dans ediyor, her hamlede yıldız izleri bırakıyordu. En güçlü taş, vezir, zamanı kontrol edebilecek kadar güçlüydü. Bir gün karşısındaki rakip şahı ele geçirme planı yaptı fakat şah tahtanın derinliklerinden gelen gizemli bir güçle zamanın akışını tersine çevirdi. Vezir şaşkın bir şekilde yerinden hareket edemedi ve satranç tahtasında her şey yeniden başlamak üzereydi.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar ufacık bir köyde her gün sabahları ağaçların arasından geçerek okula giden bir çocuk yaşarmış. Bir gün okul yolunda minik bir kuş yuvası bulmuş. Kuşlar yuvasını terk etmişti fakat bir yumurta kalmıştı. Çocuk o yumurtayı alıp evine götürdü. Her gün ona bakmış, ilgilenmiş. Bir sabah yumurtadan minik bir kuş çıkmış. O an çocuğun kalbi sevinçle dolmuş. Çünkü bir cana hayat vermenin mutluluğunu hissetmiş.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Aşira gölgelerin içinden hızla sıyrılarak düşman hatlarına sızdı. Yujin onun her hareketini izliyor, ışık ve karanlık arasında dans ediyordu. "Bu geceyi kazanmalıyız," dedi Yujin dudaklarında bir gülümseme. Bir patlama sesi her şeyi değiştirdi. Hayfa ve Jungo hemen harekete geçti, düşmanları alt etmek için. Aşira'nın gölgeleri etrafını sardı ama bir şey yanlış gitmişti. Karşısındaki Murmox ona doğru zıplarken fırlattığı bomba gölgeleri yok etti. Aşira derin bir nefes aldı. "Bu gece oyun bitiyor," dedi. Karanlık güçleriyle yeniden ortaya çıkarak.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir zamanlar geceyle gündüzün sınırında kaybolmuş bir krallık vardı. Gökyüzü mor ve altın renginde parlıyor, dağlar ise konuşabiliyordu. Bir grup cesur maceracı efsanevi zihirli taşı bulmak için yola çıktı. Fakat taş yalnızca gerçek kalpli birini seçebiliyordu. Yolculukları sırasında her adımda hayaletler, devasa yaratıklar ve zamanın bükülen akışıyla karşılaştılar. Sonunda taşın bulunduğu tapınağa vardılar ama içeri girmeye cesaret edemediler. Birden liderleri Arven taşın gücüne sahip bir kalp olduğunu fark etti. Korkusuzca adım attı. Tapınak açıldı ve efsane gerçek oldu. Krallık Arven'in elinde yeniden doğdu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gece yarısı terk edilmiş bir kasabaya adım atan bir grup arkadaş kaybolan bir çocuğun izini sürüyordu. Kasabanın derinliklerinde eski bir okula rastladılar. Kapılar gıcırdayarak açıldı ve içeriden soğuk bir rüzgar esti. Birden duvarlardan fısıldayan sesler duyulmaya başladı. Arkadaşlar, bir şeylerin yanlış olduğunu fark ettiğinde çok geçti. Okulun duvarlarına kanla yazılmış "Hepinizin sırası gelecek" yazısını gördüler. O an okulun karanlık köşelerinden şekilsiz, korkunç yaratıklar belirmeye başladı. Çığlıklar yankılanırken bir arkadaşları aniden kayboldu. Diğerleri panikle dışarı koşarken okulun kapıları tekrar kapandı. Kasaba karanlıkta birer birer kaybolan ruhlarla dolmuştu.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir gece yalnız başına bir ormanda kamp yapan bir adam telefondan bir mesaj aldı. Arkana bakma. Şaşkınlıkla çevresine bakarken hiçbir şey görmedi. Bir süre sonra aynı mesaj tekrar geldi ve bir kez daha. Korkusu arttı, telefonunu elinden düşürdü fakat mesajlar durmadı. Sadece yazılar değil, bir ses de gelmeye başlamıştı. Yavaşça dönüp kamp alanını incelemeye başladı. Hiçbir şey görünmüyordu ama bir şeyin ona doğru yaklaşmakta olduğunu hissedebiliyordu. Havanın soğumasıyla birlikte bir gölge ağaçların arasında belirdi. Adam hızla çantasını kaparak ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladı. Adımlarının ardında nefesini hızlandıran bir takip sesi vardı. Bir ışık gördü ama ne kadar yaklaşsa da ışık kayboldu. Arkasında bir çığlık yankılandı, ardından her şey sessizleşti.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sabah deniz kenarındaki küçük bir kasabada gülümseyen bir çocuk sahilde kumdan kaleler yapıyordu. Etrafında sıcak yaz güneşi altında insanlar mutlu bir şekilde yürüyordu. Birden kasabaya gelen bir palyaço çocukları eğlendirmek için balonlar ve şarkılarla dolu bir gösteri yapmaya başladı. Çocuklar kahkahalarla palyaçonun etrafında dans etti. Renkli balonlar gökyüzüne yükseldi. Sahil boyunca yürüyen yaşlı bir çift birbirlerine sarılarak her adımlarında mutluluğu paylaşıyordu. Gün batarken kasaba halkı sahilde toplandı, elinde dondurma tutan herkes birbirine gülümsedi. Sonunda güneş batarken gökyüzü rengarenk oldu ve herkes bir arada sevgi ve huzur içinde mutlu bir şekilde sahilde yürüdü.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.